Arkadaşlar ben Sefa Özdemir, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Teşkilatlanmadan sorumlu.
Mardin'e daha önce geldim ama bu kez gazetecilerle buluşmak için geldim. Burada gazeteci dostlarımla buluşmak bizi mutlu ediyor. Sevgili dostlar, biz yaklaşık 4 aydır Kars'tan Edirne'ye, Antalya'dan Sinop'a kadar Türkiye'nin her bir tarafını dolaştık. Mustafa Arslan arkadaşım, Sefa Özdemir kardeşimle. Sorunlar, her kentin farklı sorunları var. Büyük şehirlerin sorunları farklı, büyük şehire geçişlerin sorunları farklı. Biz de Bursa'da büyük şehiriz zaten. Basın İlan Kurumu bizde de vardı, yıllardır var, 40 yıldır var. Ama büyük şehirlere bağlanması, bütün ilçelerin büyük şehire bağlanması beraberinde bizim Bursa gibi 40 yıldır şeyin olan, Basın İlan Kurumu şubesi olan ilde bile bir takım sorunlar yarattı ve basın ilan ciddi oranda düştü. Bu Türkiye'nin her yerinde var. Biraz sonra Mustafa Arslan bu konuda çok detaylı sizi bilgilendirecek.
İlanları vermeyerek kamunun hakkının zayi olmasına sebep oluyorsunuz. Bu davranışınızdan geri adım atmanızı, hukuka uygun davranmanızı biz sizden bekliyoruz.
Malumunuz olduğu üzere yeni bir büyük şehir. Aslında küçük de büyüyen bir şehir oldu durup dururken. Bu büyüklük aslında Mardin'de basını da küçültmüş oldu. Mardin şu anda basın alanında, yerel basın alanında daha önce sıkıntılıydı ama şimdi özellikle Büyükşehir Yasası'ndan sonra çok daha büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya. Mardin'deki yerel gazetelerimiz şu anda yani cepten yiyor. Hani çok klasik bir laf vardır, bütün gazetecilerin söylediği yuvarlak ifadeler, zarar ediyoruz.
Gerçekten Mardin'de çok sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Olayın özüne baktığımda sanki bana şey geliyor. Yani işte basın ilan kurumu bizi birleşmeye zorlayacak. Zorladıktan sonra da belli bir dönem sonra sanki bu ilanların kesileceğine ben inanıyorum. Yani nedir? 3 sene sonra işte 8'den veya 10'dan 4'e, bunu mesela Batman'da 12 gazeteden 4 gazeteye indi. 8 kişinin sesi biraz kısıldı. İşte bizde de eğer birleşme söz konusu olursa 6'dan 2'ye ineceğiz. 2 kişinin sesi az çıkar. 2 sene sonra da ben size kusura bakmayın ayaklarınız üzerinde durun diyeceğini düşünüyorum.